E, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. E, öncelikli olarak on Ocak e, Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Böyle sizin için de önemli bir günde biz bu açıklamayı yaptık, yapıyoruz. Tabii sizi buraya niye davet ettik? Biz burayı e, işte iki, Nisan iki bin yirmi dörtte bir açmıştık. Bu tekrar ikinci bir açılışımız değil ama en azından e, açıldığımızı bir e, kamuoyuna iletelim diye bu e, toplantıyı yapıyoruz. E, işte birkaç parçaya ayırdık. E, şimdi bir defa biz bir iskan alma süremiz vardı. E, bu iskan alma süremiz de tabii bayağı bir sancılı oldu aslında. E, geçen sene Ocak ayından yaklaşık işte Mart sonuna kadar. Orada anlatacağım bir tane şey var. E, e, şimdi e, son hafta, seçimden önceki hafta, e, tabii biz iskanla ilgili sürekli e, Çanakkale Belediyesi'ne gidiyoruz, geliyoruz. Bu arada tabii şöyle bir şey yok. Bize böyle e, bedavadan bir iskan falan vermediler. Yani biz her şeyi yaptık. Mesela en son en son gittiğimizde mesela paratoner dediler. Paratoner aldık. Paratoneri de diktik falan. Yani böyle bir eksiklik falan yoktu aslında. E, Pazartesi günü ayın yirmi beşinde beni e, Kemal Albayrak aradı. Eski e, Çanakkale Belediyesi İmar Müdürü. E, abi dedi, tamam dedi artık. Yani o da çünkü artık bizden biraz da bıktı belki. Yani sürekli arıyoruz, soruyoruz. Çünkü biz bu arada Haziran ayından beri çalışmıyoruz. Yani Haziran ayından Mart ayına kadar. Yani bu süreçte ha oldu, ha olacak yapıyoruz. Yoksa şimdi şöyle bir şey döndü etrafta. Yani çok kolay bir e, iskan verildi. İşte basit bir iskan, öyle bir şey yok. Zaten bilenler biliyor bunu. E, tamam dedi, hallettik, veriyoruz. Tamam, ben de şükür işte. Bu arada akşam beni tekrar aradı. E, abi dedi, Egemen Ergun, e, Çanakkale Belediye Meclis Üyesi. Bizim yapı denetim firmamızın sahibi de Egemen Ergun. E, iş bitirmesini geri çekti dedi. Biz veremiyoruz dedi. Şaka gibi yani, biz şok olduk. Nasıl yani? Çünkü bu bizim işimiz, ekmeğimiz yani. E, bu arada tabii ben ne yaptım? Bir şekilde bunu, biz burada kiracıyız. E, buranın sahibi, e, mal sahibi Hasan Bey var, Hasan Yalçınkaya, Halis, Halis Keskin, onlara ilettim. Dedim böyle böyle. İşte onlar bu arada seçim süreci tabii. Seçim süreci bir şekilde devam ediyor. Ee, seçim çalışmaları son hafta e, şeyi buldular. Egemen'e ulaştılar. Salı günü akşam ancak ulaştılar. Zaten bu, bu anekdottan sonra çok da niye iptaliyle ilgili çok da yorum yapmayacağım zaten. Ee, Egemen şöyle demiş Hasan abilere.
Biz demiş siyaseten vermiyoruz. Siyaseten çektik biz bunu. Seçimden sonraki pazartesi günü biz zaten seçimi de kazanıyoruz. Biz derken herhalde bu e, Muharrem Erkek ekibini, belediye, belediye ekibini kastediyor. Pazartesi günü veririz demiş. Şimdi bana bunu çar, çarşamba günü ilettiler. Seçime de işte üç gün var. Tabii çok yani can acıtıcı. Yani ben bir hekimim mesela. Siz şu anda geldiniz. Herhangi bir hastalığınız var. Ben sizi muayene etmem diyemem. Bu kim olursa olsun. Yani buradan atıyorum şimdi biz işte Muharrem Erkek çok sevişmiyoruz, sevmiyoruz kendisini. O bile gelse ben bakmak zorundayım. Çünkü bir bizim bir e, Hipokrat andımız var. E, şimdi böyle bir şey bizi şok şok etti ve ben e, şeyi aradım. E, belediye başkanımızı aradım. Sayın Ülgür Gökhan'ı aradım. Dedim başkanım böyle böyle bir durum var. Ne yapacağız? Yani bu çünkü tam seçim dönemi. E, bunu herhangi bir şekilde birileri duyar, bir şey olur. E, tabii Ülgür Bey de çok üzüldü ve de kızdı. Hemen işte geri döndü. Bana bir beş on dakika kapat dedi, ben size arayacağım dedi. Bir on dakika sonra beni aradılar. Kemal Bey'le birlikte sizin dediler iskanınızı veriyoruz. Bizim iskan alma sürecimiz bu. Ee, ondan sonra işte biz Nisan ayında açtık. Ee, açtıktan sonra tabii şu yukarısı bakabilirsiniz. Bu galeri boşluğu deniyormuş buraya. Biz burayı kapattık. Bu bizim bir kusurumuz aslında. Yani kapatmamamız gereken bir şey ama hem ses izolasyonu için, çünkü ben burayı muayenehane olarak kullanıyorum. Burayı kapatınca e, tabii bunu şikayet etmişler. E, bize işte Haziran ayında geldiler Çanakkale Belediyesi'nden. İşte bir zabıt tuttular. E, CİMER'den bir şikayet olduğunu söylediler ama tabii bize herhangi bir şey de bu konuda bir şey de ibraz edilmiyor. Yani biz öyle olduğunu düşünüyoruz dediler işte. Ondan sonra da e, bize hiçbir bilgi vermeden, bize hiçbir bilgi vermeden yirmi, yirmi sekiz Haziran galiba e, Sağlık Müdürlüğü'ne, İl Sağlık Müdürlüğü'ne yazı yazıyorlar. Diyorlar ki biz bu, burada yedi tane dükkan var. Bu dükkanın, bu taşınmazın e, yapı kullanım izin belgesini iptal ettik dediler. Yani tabii şimdi Sağlık Müdürü'yle de ben o arada konuşuyorum. Yani Gökhan Bey de şok oldu. Yani çünkü burası bir kamu hizmeti arkadaşlar. İşi bırakın. Yani biz bir şekilde bugün bir deprem olsa Sarıçay'ın bu tarafında hastane yok. Ve bana bunu Sağlık Müdürü kendisi de ifade etti. Ben dedi herhangi bir durum olsa abi dedi ben senden buranın kullanmasına için izin, hatta izini de bırak el koyacağım dedi. Böyle bir yer açtığın için biz çok mutlu olduk dedi. Çünkü burada bin iki yüz metrekare yer var. Ultrasonumuz var, direkt röntgenimiz var, laboratuvar işlemlerimizi yapıyoruz.
Tabii biz şok olduk. Ha bu arada tabii bu, bu zamana kadar çok da işte sesimiz de çıkmadı. İşte bizim belediyemiz, bizim partimiz diyerek e, bu süreç bir şekilde devam etti. Ama baktık çok olmuyor yani. Bu arada sadece burayı iptal ettiler. Ha bu arada eş zamanlı olarak da eski e, imar müdürüyle ilgili de bir soruşturma da devam ettirdiler o arada. Hala da devam ediyor galiba Kemal Bey'le ilgili. E, bu arada tabii ilk önce burayı iptal ettiler. Sonra sol tarafımızdaki dükkanları iptal ettiler ki buranın iptal nedenini Sağlık Müdürlüğü'ne bu galeri boşluğunun kapatılmasını göstermişler.
Sadece bu.
Sadece bunu. Ama diğerlerinde öyle bir şey yok. Ee, Selma Hanım bizim <laughs> o da e, eczanenin yanındaki dükkanın sahibi kendisi. Onun dükkanını da işte yapı kullanım izin belgesini iptal ettiler. Tabii biz sağ tarafta da iki dükkan var. Onlar da Murat abinin, Murat Pişkin, Hayrettin Pişkin'in. Onları da en son iptal ettiler. Ama tabii iş yargıya bu arada e, yansıdı. Ha bu arada buranın kapatılmasıyla ilgili biz kapandıktan sonra biz dedik ki tamam, yani bir hata yaptıysak biz burayı sökelim. Yani ne gerekiyorsa yapalım. Çünkü kanunun kestiği şey de acımaz. İlle biz açık tutarıp diyemeyiz. Zamanında da kap- açtık tekrar. Ama zamanında açmamıza rağmen onu tam tespit etmeyerek bize üç buçuk milyon lira ceza kestiler. Ve üç buçuk milyon lira cezayı garip bir şekilde burada alt kiracı olan dokuz tane hekime kestiler. Garip yani. Çünkü burada e, imar e, yönetmeliği çok açık diyor ki burada mal sahibi kimse bu cezayı oraya kesebilirsiniz.
Çanakkale Belediyesi kesiyor bu cezayı değil mi? İl Sağlık
Tabii Çanakkale Belediyesi. Tabii tabii tabii. Yani İl Sağlık Müdürlüğü'yle alakası yok. E, bu arada tabii burada da bir amaç var. Yani işte bizi hekimlerle karşı karşıya getirmek. E, yani onun dışında tabii çok da söylenecek bir şey var mı? En son niye verdiler? O da var. Yani sonra da durduk yere. Durduk yere. Biz bu arada hukuki sürecimiz hala devam ediyor. Yani bizim çünkü ciddi bir ekonomik kaybımız oldu. Hekimler ayrıldı. Ha o da çok önemli mi? Çok da önemli değil. Biz e, herkes gibi değil. Biz burada kendi kazandığımız parayı harcıyoruz. Siyaset yaptık. Benim eşim de yaklaşık bir on yıl siyasi başkan yardımcılığı yaptı ama e, biz diğer diğer insanlar gibi değil. Yani bir şekilde biz e, altı yıl ben Biga'ya gittim geldim. Sabahın altı buçuğunda kalkıp işte akşam sekizde geldim. Biz öyle para kazandık. Yoksa işte e, çok kolay para kazanmıyoruz yani. Onu artık siz anlıyorsunuz. Çok da polemik konusu olacak şeyler de çok da söylemek istemiyorum. Ee, yani artık tekrar açıldık. Bu arada iskanımızı da verdiler. Ee, Orada işte biraz Murat, Murat Pişkin şikayet etti Selma Hanım. Olay iyice mahkemeye yansıdı artık. Yani biraz çok da işin tadı kaçtı onlar açısından. Çünkü yaptıkları tamamen hukuksuz zaten. Yani hukukla hiç alakası olan bir şey değil.
Önce vermiyorlar, sonra veriyorlar, tekrar iptal ediliyor anladığım kadarıyla başkanım, doğru mu?
Evet, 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 evet.
Şu
Evet.
Eczane, Eczane Sağlık Müdürlüğü'ne bildirmediler.
Ha bu arada mesela çok ilginçtir. <laughs> Yan tarafta eczane var. Eczane Emrah Bey'in eşinin. Onun da iskanını iptal ettiler. Ama <laughs> garip bir şekilde onu Sağlık Müdürlüğü'ne bildirmediler. Onlar da e, tabii arkadaşımız bizim kapansın diye bir şey söylemiyorum ama o da o süreçte çalıştı, <laughs> devam etti. Çünkü bizi de bildirmeseler. Ondan sonra Sağlık Müdürlüğü biz burayı açınca şey dedi bize. Ya eski haline getirdiyseniz dedi. Öyle bir yazı alın da ben size açayım diyor. Yani e, tabii tabii Gökhan Bey şunu söylüyor. Burada on üç tane çalışan, on tane hekim, yirmi üç kişi çalışıyordu. Yani bu arada. E, onu da vermediler. E, yani olay bu. Yani çok da üzüldük tabii. Niye üzüldük? E, şimdi iki tane şey var arkadaşlar. Bir tane namus, ikincisi ekmek. Yani burada e, bizim ekmeğimizle oynadılar. Ha bunu oynayan insanlara ben bakıyorum. İşte bugün Çanakkale Belediye Başkanı Muharrem Erkek. Benim bizim tanıdığımız, eskiden tanıdığımız, e, bir kötülüğümüzün olmadığı, kötülüğümüzü geçin. E, rahmetli babası, Allah rahmet eylesin. E, ben o zaman Anadolu Hastanesi'nde çalışıyorum. Orada vefat etti benim hastam olarak. Annesiyle ilgili işte teşhisi şeyi. Yani bunlar tabii çok söylenecek şeyler değil ama e, işte Remzi Bey, Remzi Yiğit bakın şimdi bize neler geliyor bunları söyleyemem ben burada. Yani müteahhitten oradan buradan bir takım şeyler geliyor. Sizi orada çalıştırmayacağız, işte burada yaşatmayacağız. Çanakkale'de yaşatmayacağız. Çok garip bir şekilde. Sizi buradan Remzi Yiğit bak şimdi Kezban Hocam. Eşi benim Allah rahmet eylesin oğlumun öğretmeni. Çok sevdiğimiz bir insan. Yani İsmet Güneşhan öyle. Yani şimdi tabii sadece şey olarak değerlendirmiyorum. Yani ben bunu bir Muharrem Erkek olarak değil. Yani burada bir ekip olarak. Çünkü biz zaten biz de eşim siyaseti sırasında çok fazla uğraştılar. Benim işte diplomamın olması olmamasından yani artık e, bıkmıştık zaten. Yani ve karşı tarafa bizim ne zararımız oldu? Hiçbir zarar yok. Şu anda işte Muharrem Bey başarılı bir e, Ankara siyaseti sonucu belediye başkanı oldu. İsmet Bey e, milletvekili. E, Remzi Yiğit de onlarla birlikte. Yani şu anda bir başarısızlık da yok onlar için ama böyle bir hırs, böyle bir şey onu da anlayabilmiş değilim. Çünkü biz sadece ve sadece işimizi yapmaya çalışıyoruz. Ben bin dokuz yüz doksan altı yılından beri burada çalışıyorum. Geçen oturdum hesapladım. Yaklaşık yüz bin tane hasta bakmış.
Ve bunlar şifa. Yani insanların canını yakarak değil, bazı meslekler gibi. Yani biz insanlara şifa vermeye çalışıyoruz. Ha bu tabii bu konuşmayı niye yapıyorum? Ee, şimdi altı aydır susuyoruz. Biz sustukça da bize şöyle şeyler geliyor. İşte bunların bir hatası var, bir kusuru var, bir şeyleri var. Ne hatamız olacak? Bizim hatamız bu ülkeyi sevmek, bu şehri sevmek, eşimin hatası. Ne hatası olabilir? Çalışmak. Başka bir şey yok. Kendi menfaatlerini, kendi menfaatlerini ön plana almadan bu şehrin, bu ülkenin menfaatlerini öne koymak. Başka bir şey yok. Zaten şu saatten sonra da zaten siyasette de bir işimiz yok. Yani Allah, yani kötü bir şey söylemeyeyim. Yani o açıdan yani çok da uzatmayayım. Bayağı da uzattım zaten.
Suç duyurusunda bulundunuz mu? Yani sadece hukuki olarak mı e, süreç işliyor?
Şimdi şöyle, orada bir süreç var. Biz idare mahkemesine hem işte bu şeyin para cezası ile ilgili, bizim bu kapanmamızla ilgili şey yaptık. Tabii o devam ediyor, o süreç devam ediyor. O hukuki süreç de, çünkü benim ciddi burada bir zararım var. Ee, eğer o zaten o hukuki süreç tamamlanınca tekrar açıklama da yapacağız. Hukuki süreç tamamlanırsa bizim lehimize, ki öyle gibi görünüyor. Ondan sonra tabii tazminat süreci var, işte suç duyurusu var. Yani çünkü burası şey, çok güzel bir şey yazmış Yusuf abi, Koca Yusuf. Şeyde benim Facebook'ta benim paylaştığım şeyin altına barış havarileri diyor, demokrasi havarileri diyor. Kendi çocuklarına zulmediyorlar. Yani
Hocam ben kurumumuzla bir şey söylemek istiyorum. Şimdi altı aydır kapalısınız. altı ay önce burası açıldı. Kaç hekim vardı? Bu altı aylık süreç içi, e, kapalı süreç içerisinde bu hekimlerin hepsi ekonomik anlamda nasıl bekledi ve aynı hekimler devam ediyor mu?
şimdi on hekim vardı, sekiz tane uzman, iki tane pratisyen hekim. Tabii şimdi kapanınca ben bekliyorum burada çünkü bir masraf yapmışım. Yani benim şimdi buraları biz böldük. Yani biz buraya yaklaşık belki bir on milyonların üzerinde ben masraf ettim. Ben bırakıp gitme durumum da yok. Ama diğer hekimler öyle değil ki, nöroloji uzmanı vardı, psikiyatri uzmanı vardı, cildiye uzmanı vardı, K B B C var, gözcü var, çocukçu var. Onlar da tabii gittiler, kendilerine bir yer açtılar. Yani oradan da benim bir kaybım var. Çünkü ben bu kadar hekimle ilgili bir e, yatırım yaptım. Hepsiyle ilgili. E şu anda yani zaten yani ekonomik kayıp çok önemli değil. Yani neticede paradır. Kazanırsınız. Parayı niye kazanıyoruz? Çok da önemli değil. Yani ben paraya takılmadım. Beni en fazla üzen şey, e, eşimi çok üzdüler.
Bu süreçte de üzdüler. Siyasette de üzdüler. Onun için çok da artık yani çok da konuşmayayım. Oradan eşim işaret ediyor. Fazla da diyor konuşma diyor. Ama başka bir sorunuz varsa bu konuyla ilgili.
Yani bu şimdi Sayın Hocam e, sadece hukuki olarak değil, iddialarınız tabii ki mahkeme nezdinde kanıtlandığında e, belediyenin görevi kötüye kullanması anlamına da geliyor aynı zamanda.
Tabii, tabii, tabii.
İddialarınız tabii ki doğruysa nihayetinde önce verilen bir ruhsat var. Arkasından kendi verdikleri ruhsatı tekrar iptal ediliyor ve tekrar bu süreç devam ediyor. Bu noktada yine İçişleri Bakanlığı ile alakalı bir e, durum da hasıl oluyor. Sadece yargının değil, Sa- Sağlık Bakanlığı'nın değil, e, belediyeler nihayetinde İçişleri Bakanlığı'nın denetimine tabi olan.
Ama şu anda yani biz İçişleri Bakanı ile ilgili herhangi bir şey başvuruda bulun. Biz şimdi öncelikli olarak İdare Mahkemesi'nde yargıya başvurduk. O, o, biz, o bize bir son yanıt verecek.
Savcılık aşamasında
Diyecek ki siz haklısınız. Bu arada siz bir Selma Hanım, ha, Selma Hanım bu konuda bir tık daha size bilgi verebilir. O not, noterimiz aynı zamanda şeyin sahibi, eczanenin yanındaki dükkanın sahibi.
sizden bağımsız olarak bu soruyu sordum. Yani demek ki eğer böyle bir durumun hasıl oluyorsa belediye kendi görevini e, kötüye kullanıyor. Demek ki burada bir suç işleniyor. Yani, yani evet.
Suç duyurusunda ben bulundum efendim. Şimdi benim Cengiz Bey'le ben süreçte tanıştım. Bu dükkanımı daha önce satın aldım. İskan verildi dendi bize.
Ses.
İskan verildi dendi. Benim bu Cengiz Bey'le olan e, e, belediyenin süreçlerinde hiç haberim yok. Dükkanımı aldım. İskanımı aldım. Kiraya vermek için tabelamı astım. Süreçte kiracılarım gidiyor belediyeye. İskan yok diyorlar. İptal. Bilgisayarda böyle bir iptal yazısı. Sonra bir para cezaları duydum. Bir de bir, de bir takım usulsüz böyle hoş olmayan konuşmalar, dedim ki ben bu konuyu bir araştırayım. Benim e, kiracılarım neden bilgisayarda iptal görünüyor? Gittim geldim, iptal diyorlar, bir karar vermiyorlar. Yazılı dilekçe verdim. Bana iptal kararınızı tebliğ edin. Yaklaşık bir buçuk ay defalarca gidip geldik. Bir iptal kararı vermiyorlar. En sonunda iki tartışma yaşadığımız biri Zeynep Özdeyiş, Özdeyiş Hanım İmar Müdür Yardımcısı. Benim bu çabalarım sonucunda bana dediler ki cevap, sizin iptal kararınızı tebliğ edeceğiz. sekiz Kasım'da. Tek bir kelime. Bazı eksiklikler tespit edildi, idari kararla iptal oldu. Özdeyiş Hanım'ın imzası vardı. Ondan önce Müdür Gül Hanım'la defalarca gittim. İptal kararı yok Selma Hanım. Sistem böyle yapıyor. Hanımefendi bu mümkün değil. Bir elinizde karar ya da tespit yoksa, çünkü ben dükkanıma çivi çakmadım. Boş bir dükkan.
Bir tespitiniz mi var iskandan sonra? Cengiz Bey'in tamam burada bir...
Suç duyurusunda bulundum dediniz.
Ben bulundum. Burada dosyam ifademi de verdim. Akabinde bu tartışmalar Özdeyiş Hanım da bir sürü şeyler ama hanımefendi benim Cengiz Bey'in meselesiyle bir ilgim yok. İsterseniz ömür boyu iskan alamazsınız bilmem ne. Dedim bir karar yok elimde, nasıl mahkemeye gideceğim bu kararla? İdari karar hangi gün, hangi sayı, hangi tarihli? Gerekçeniz ne? Tespitiniz ne? Bazı eksiklikler müteahhite gidemem. Hangi eksiklikler? O tartışmada ben evrakı fırlattım. Güvenlik falan çağrıldı. Bundan sonra dedim polise şikayet edin beni. Eğer benim siz burada bambaşka şeyler, hikayeler dönüyor ki siz böyle bir cevabı bana verebiliyorsunuz iptal kararı diye. Or sonrasında e, Gül Hanım ben tek bir tuşa bastım, iptal ettim yirmi sekiz Haziran'da dedi. Pardon dedim, iskan, yapı kullanım belgesi tek tuşa iptal edilebiliyor mu böyle? Yeniden tekrar yazı hazırlamışlar bize cevap diye. Onu da imzalamadım on iki Kasım'daydı. Orada da dokuz Ocak'ta bizim ilk iskan almadan önce tespit edilen eksiklikler giderilip aldığımızı dilekçeme yazmış idari kararla. Hanımefendi sayı, gün, tarih ve gerekçesini istiyor. Haziran'da, yani ben Nisan iki bin yirmi dörtte iskan aldım altmış bir sayılı kararla. Sonra siz Haziran ayında benim dükkanımda bir tespit mi yaptınız? Çivi çakmadım. Bir tespitiniz olmadan. Sonra e, herhalde Türkiye tarihinde ilktir elimizde bir iptal kararı olmadan gel, ben noterliğime geldiğimde yarım saat sonra yazıyı iadeli taahhütlü gönderdiler. Bir iptal kararı hala yok. Biz yarın öbür gün başka hukuki sıkıntılara kalmayalım diye o yazının iptali, içeriğindeki idari kararı bilmiyoruz. Şu anda belediye idare mahkemesi otuz gün süre verdi. Son günü biz evrakları toparlayamadık, bize uzatım, uzatım verin.
Ek süresi.
Ek süre istemişler. Bir iptal kararı otuz gün, ben yirmi üç Ekim'de dilekçe verdim. Yaklaşık üç ayda bir iptal kararı bir kağıt varsa eğer.
Bu arada şey, yani daha, daha, daha sonra iptal edildi Selma Hanım şey.
Tabii ki yok böyle bir karar.
Selma Hanım da yargıya başvurdu. O süreci anlatıyor.
Ben İdare Mahkemesi ve İmar Müdürü Gül Özdemir hakkında da
İdare Mahkemesi'ne Selma Hanım, Murat Bey, Murat Pişkin de başvurdu. Yani öyle bir şey oldu.
ben diğerlerinden farklı olarak İmar Müdürü'nü de görevi kötüye kullanmaktan şikayet ettim. Açık ve net olarak görevi kötüye kullanmak.
Hocam e, son bir kez alalım.
Kimlerin talimatıyla yapıyorsa onlarla beraber sonuçlarına katlanır. Çünkü ben hasta oldum. Ben yedi sekiz ay dükkanımı kiraya veremedim. Hukuksuz da hiçbir işlemin içinde olmadım. Mesleğim de hukuk olduğu için.
Ama
Hocam çok e, Çanakkale'de konuşulan bir konu şu an bu. Çok fazla vaktinizi almak da istemiyorum. E, şöyle, Egemen Bey dediniz, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi ile alakalı bir süreçten bahsettiniz.
Evet.
Kısaca son kez bunu izah edebilirseniz sevinirim hocam.
Ya işte Egemen Bey e, verdiği iş bitirmeyi, verdiği iş bitirmeyi geri çekerek e, son anda. Çünkü iş bitmişti artık. Zaten biz burada her şeyi bitirdik yani. Ben artık her sabah geliyorum. Aşağıdayım işte yangın borusu, sular, doğalgaz, oradaki ustalarla dost oldum zaten ben. Vay şeyin havalandırması eksik yer yok. Eksik bir şey.
Kendi ekibiydi zaten.
Kendi ekibim değil yani, Hasan abilerin ekibi ama yani biz burada artık, çünkü benim için önemli.
O
Ben bir an önce bitsin çalışayım diyorum. Yani o arada iş bitirmeyi çekip, iş bitirmeyi çekip e, Egemen Ergun şu anda da hala belediye meclis üyesi. Çünkü buradaki sıkıntı şu. Siz işinizle siyaseti karıştıramazsınız. İş başka, siyaset başka. Burada siz o zulmü yapamazsınız insanlara. Onu yaptılar.